Arkadaşlar merhaba. Bugün öğrencilerimizden sıklıkla gelen bir soru kalıbına değineceğiz. Hocam D G S önümüzde altı ay kaldı. altı ay düzenli ve disiplinli olarak ders çalıştığımız takdirde hayallerimize, hedeflerimize ulaşabilir miyiz? Bunları değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar D G S'ye baktığımız takdirde iki bölüm karşımıza geliyor. Bunlardan biri sözel bölüm, diğeri sayısal bölüm. Sözel bölüme baktığımda ne var? Paragraf soruları var, sözel mantık soruları var. Sayısal bölüme bakıyorum. Cebir, problemler, sayısal mantık ve geometri soruları ile karşılaşıyorum. Sırasıyla analiz ederek ilerleyelim. Paragraf sorularına baktığımda ders çalışıp anlayıp kavrayacağınız, bir bilgi öğreneceğiniz bir bölüm var mı? Paragrafta bir şey öğreniyor musunuz? Öğrenmiyorsunuz değil mi? Sürekli olarak paragraf sorusu çözerek pratik elde ediyorsunuz. Yine belirli soru kalıplarında çözüm yolları geliştiriyorsunuz kendinize has, kendinize ait. Bu şekilde de hız kazanıyorsunuz. Sözel mantık bölümünü değerlendirdiğimizde bir bilgi birikimi gerekiyor. Konuları anlamak, kavramak gerekiyor. Ama gidip de bir sözel mantık soru kalıbında altı ay konu anlatımı dinlemek gibi bir durumla karşılaşmıyoruz. Sözel mantığı hiç bilmiyorsanız dahi bir aylık konu anlatımı dinleyerek dahi birçok konu başlığını, soru stilini görmüş oluyorsunuz. Konu anlatımına bir ay sonra hiç ihtiyacınız kalmıyor. Yine soru çözerek bilgi birikiminizi geliştirebileceğiniz, başarı elde edebileceğiniz alanı oluşturuyor sözel mantık bölümü. Matematik bölümüne bakalım. Cebir, problemler, sayısal mantık ve geometri. Burada tamamıyla bilgiye dayalı bir sistem karşımıza geliyor. Yani oturup konu anlatımı dinlemek zorundasınız. Soru pratiği yapmak zorundasınız. Düzenli olarak ders çalışmak zorundasınız. Peki hocam matematik konuları ne kadar da biter D G S'ye hazırlanan bir öğrenci için? Sevgili arkadaşlar, uzun yıllardır D G S'ye öğrenci hazırlıyoruz, koçluk programları yürütüyoruz. Öğrenci ayrımı olmaksızın bütün öğrencilerimizde sıkılaştırılmış bir program yapmadan dahi. Burada sıkılaştırılmış programdan kasıt şu sevgili arkadaşlar, çok yoğun öğrenciyi böyle günlük dokuz saat, on saat, on bir saat ders çalışmaya itecek, süre noktasında sıkıntı yaşadığımız, sürede sıkıntı olduğu için de daha fazla çalışması gerektiren bir programdan bahsetmiyorum. Rahat bir şekilde günlük beş altı saat ders çalışabilecek şekilde bir programlama usulüyle matematik konularının tamamı beş altı saat çalışarak üç aylık bir sürede çok rahat bir şekilde bitiyor. Ve burada beş altı saat çalışan öğrencinin yaptığı örnek bir program stilini sizlere söyleyeyim. Öğrenci yeni konu öğrenmeye devam ediyor günlük beş altı saat ders çalışırken. Cebir kalıplarında iki kalıp tekrar gerçekleştiriyor. Paragraf sorusu çözüyor, sözel mantık sorusu çözüyor. Geometride video izliyor. Önceden bitirmiş olduğu konulardan da soru çözerek ilerliyor. Bakın beş altı saat günlük düzenli olarak ders çalışan öğrenci geçmişe dair bitirdiği bütün konuları tekrar etmiş oluyor. Paragraf sorusu çözmüş oluyor, sözel mantık sorusu çözmüş oluyor, yeni matematik konuları öğreniyor, yeni geometri konuları öğreniyor.
Günlük en azından on tane on beş tane sayısal mantık doğrusu yapıyor. beş altı saat süresini alıyor. üç ay içerisinde de çok rahat bir şekilde matematik konularının tamamı bitmiş oluyor. Yani önümüzde altı ay varken ve özellikle öğrenmemiz gereken tek bölüm matematik bölümü olduğu için arkadaşlar önünüzdeki altı ay sizler için çok yeterli olacaktır. Burada sistemi şöyle düşünelim, bir örnek verelim sizlere. Ahmet olsun. Ahmet sınava dokuz aydır hazırlanıyor arkadaşlar. Böyle bir zaman dilimine sahip. Ama Ahmet sınava dokuz ay hazırlanırken günlük mesela üç saat ders çalışıyor. Onun dokuz ayı buradan düşüyor şu kadar. Ahmet burada bir disipline sahip olamamış. Bir gün ders çalışıyor, bir gün ders çalışmıyor. dokuz ayı düşüyor bu kadar zamana. Belirli bir bilgi birikimine sahip değil. Konularında eksikliği var. Bu zaman dilimi düşüyor bu kadar zamana. dokuz ay sınava hazırlanmasına rağmen elde ettiği zaman dilimi nitelik bazlı olarak düşündüğümüzde aslında bu kadar kalıyor. Sen altı ay hazırlanıyorsun. Bu kadar zamanın var. Günlük başkaları altı saat çalışırken sen yedi saat çalışıyorsun. Senin bu kadar olan zamanın şu kadara çıkıyor. Konularda belirli bir bilgi birikimine sahipsin, iyisin. Belirli soru kalıplarında çok iyisin. Bu kadar olan zamanın bu kadara çıkıyor. Yani önünüzdeki zamanı nasıl değerlendireceğiniz nitelik bazlı olarak size göre değişiyor sevgili arkadaşlar. Bazı örnekler verelim. Geçen sene bunun videosunu çekmiştik. Hatta bazı öğrenciler de çok şaşırmıştı. Sınava üç ay hazırlık yapan ve kazanan öğrencilerin sıralamalarını paylaşmıştım. Öğrenciler o bu sıralamalar nasıl geliyor diye şaşırmıştı. Arkadaşlar hani bunlar sizleri şok edecek şeyler değil. Mesela geçen sene Türkiye onuncusu olan bir öğrencimiz vardı. Tıp fakültesi öğrencisiydi. Deneme çözerek sınava girdi. Yaklaşık iki ay üç aylık bir hazırlık yaparak Türkiye onuncusu oldu. Başka bir öğrencimiz vardı mesela, ortopedi doktoruydu kendisi. dört yüz sıralama yaptı. Hukuk fakültesinde okuyor şu anda. Onun zaten gidip mesela o hayat yoğunluğunda günlük on saat ders çalışma gibi bir durumu ortaya çıkmıyor. Yine geçen sene farklı bir örnek, bir iş adamı arkadaşımız vardı. dokuz yüz sıralama yaptı. Yine hukuk fakültesinde okuyor. Onun da gidip mesela böyle günlük sekiz saat dokuz saat ders çalışabilecek zamanı yok. Ne yapıyordu? Akşam eve geldiğinde bir tane deneme çözüyordu. Konu noktasında bir problemi yoktu. Yine kamuda çalışan bir memur arkadaşımız vardı. bin beş yüz sıralama yaptı mesela. Hemşirelik fakültesinde okuyor şimdi o da. O da günlük sabah sekizde evden çıkıyor. Akşam altıda eve geliyor. Çoluğu var, çocuğu var. Akşam sekiz gibi dersin başına oturuyor. Ders çalışıyor iki saat, bin beş yüz sıralama yapıyor. Bu gibi o kadar çok örnek var ki sevgili arkadaşlar. Tabii sınava uzun bir süre hazırlık yapmak herkes için iyidir. Burada bu noktada sizlere problem oluşturabilecek tek unsur şudur. Hocam bu sürede benim konularım yetişir mi? Stres durumuyla karşılaşırsınız. Hocam çalışıyorum ama sanki yetişmeyecek gibi. Hocam çalışıyorum ama sanki olmayacak gibi. Bunlar size panik yaptırır, stres yaptırır. Ama ben size diyorum ki uzun yıllardır bu işin içinde olan biri olarak söylüyorum ki çok rahat programlarla dahi üç ay içerisinde bütün konularınız bitmiş oluyor. Bak sınava var önünde altı ay.
üç ayda tüm konularım bitiyor. Diğer üç ayda da yine çok soru çözerek sınava çok güzel bir hazırlık gerçekleştirebilirsiniz. Dememiz o ki D G S adına hala geç bir tarihte bulunmuyoruz arkadaşlar. Ama yarın dediğiniz an kaybetmiş olacaksınız. Bugün çalışmayayım, işte pazartesi başlarım dediğiniz an kaybetmiş olacaksınız. Ya bu ay geçti zaten, ayın ortasına geldik, Şubat başı başlayayım dediğiniz an kaybetmiş olacaksınız. Erteleme yapmadığınız durumda bu tarih itibariyle D G S sizler için hala kazanılabilir bir sınav olma durumunu korumaktadır. Sizlere daha açık konuşayım arkadaşlar. Top bölümler var D G S'de. Hukuk fakülteleri, hemşirelik fakülteleri, okul öncesi, özel eğitim, son dönemlerde popüler hale gelen veterinerlik fakülteleri, yine nitelikli üniversitelerde mühendislik, mimarlık programları. Bu bölümleri dahi hiç ders çalışmamış olsanız dahi bugüne kadar önünüzdeki altı ayı nitelikli bir şekilde geçirerek kazanabilirsiniz. Bunların dışında kalan bölümleri değerlendirdiğimizde işte uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, dil bölümleri, ilahiyat, ilitam bu gibi programlar için önünüzdeki altı ay çok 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 daha yeterli olacaktır. Sadece artık disiplinli bir şekilde süreci yürütmeye gayret edin. Bu disiplini koruduğunuz müddetçe hayallerinize, hedeflerinize ulaşmış olacaksınız. Arkadaşlar D G S'ye altı ay kala artık zamanımızı iyi değerlendirelim. Verimli ve düzenli bir şekilde ders çalışmaya gayret edelim. Sıradaki videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.